Biraz kalıplayayım.
Abi çekip.
Gelelim biraz daha.
Devam et, devam et. Biraz daha ilerle, ilerle.
Tamam abi.
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Ya Allah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, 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 Allahu Ekber. İsrail, Filistin'den defol. İsrail, Filistin'den defol. İsrail, Filistin'den defol.
Kimde? A B D itini tasmala katil. A B D itini tasmala
katil. A B D
itini tasmala katil. A B D itini tasmala katil.
Katil İsrail, işbirlikçi A B D.
Selam direnişe devam. Kudüs'e selam direnişe devam. Kudüs'e selam direnişe devam. Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Kudüs bizimdir, bizim kalacak. Evet, değerli kardeşlerim, biraz daha yavaş çünkü zamanımız var. Birlikte ne kadar güçlü bir ses çıkartırsak o zaman bizleri dinleyenler o zaman daha çok bizim güçlü olduğumuzu görecektir. Değerli kardeşlerim, üçer tane, üçer tane yapıyoruz. Çok ses, çok ses. Türkiye, Filistin omuz omuza. Türkiye, Filistin omuz omuza. Türkiye, Filistin omuz omuza. Türkiye.
Direnişe bir selam.
Bodrum'dan Hamas'a direnişe bir selam. Bodrum'dan Hamas'a direnişe bir selam. Bodrum'dan Hamas'a direnişe bir selam.
الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Şöyle diyordu Yahudi bir anne oğluna. Bak oğlum, akşam erken yat. Al, yemeğini ye ve uyu. Ertesi gün yine aynı. Daha ertesi gün yine aynı. Oğlu bir çoktan masum rolünü ne bürünmüş Gazze'de. Değerli Bodrumlular, Bodrum Gazze'ye Destek Platformu'nun
İnsanlığın imtihanı. Gazze ve bütün Filistin'de insanlık tarihinin en büyük dramlarından biri yaşanıyor. Batı dünyasının ve İslam düşmanı tüm şer yönetimlerinin desteğini arkasına alan Siyonist haydutlar, Siyonist teröristler hiçbir sınır, uluslararası hiçbir hukuki ve ahlaki kural tanımadan Müslüman Filistin halkına soykırım uygulamaktadır. Kadın, çocuk, genç, yaşlı, hasta, sivil demeden Filistin halkını vahşice, barbarca katletmekte, onları açlığa mahrum etmektedir.
on aydır Müslüman Filistin halkı için, Gazze için güvenlik hiçbir yer kalmamış bulunmaktadır. Çoğu kadın ve çocuk olmak üzere şehitlerimizin sayısı yüz bine dayanmış durumdadır. Binlerce kayıp ve yüz binlerce yaralı var. Yüz binlercesi ise dünyanın en büyük hapishanelerinden korkunç bir muhasara altında aç ve susuz başlarını sokacakları bir evleri olmadan tedaviden mahrum, bulaşıcı hastalıkla boğuşarak hayatta kalma mücadelesi vermektedir.
Nehirden denize.
Biz İsrail, Batı dünyasının ileri cephesiyiz. Bu bir medeniyet savaşıdır. Biz, biz Gazze'de kazanmazsak tehlike Amerika'nın kapısına dayanır. Amerika için, Batı için çocuk ve kadınlarımız topluca katledilmeden şehirlerimiz Amerika'nın ve müttefik